Selam yay arkadaşlarım. Ben Şengül. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevgili ateşlerden yaylarım benim. Efendim sizler için otuz Ağustos'a kadar sevgili yay burcu arkadaşlarımın aşık oldukları veya kalbindeki kişi, aklındaki kişi, efendim bunların hepsi aynı kişi, hiç fark etmiyor. Ben aşıklar açılımı diyorum. Ad olarak bazıları işte aklındaki kişi, kalbindeki kişi derler. Tek kelime, hepsi aynı kişi. Aşıklar açılımı. Aşık olduğunuz, uzaktan uzağa sevip bir türlü açılamadığınız partnerleriniz efendim ne düşünüyorlar? Hayallerine, nasıl partner hayal ediyorlar, nasıl eş hayal ediyorlar, nasıl aşk istiyorlar? Burada siz olmayacaksınız. Sadece onların hayalleri konulacak buraya sevgili yaycıklarım benim. O yüzden biz zaten kendimizi biliyoruz, değil mi sevgili arkadaşlarım? Öncesinde de usulen efendim yeni kanalımı da tanıtmak durumundayım. Sevgili yaycıklarım, Çay Falı Aşk Hayatınız yeni kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum. Efendim izlemenizi öneriyorum. Sizleri yeni kanalım olan Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma davet ediyorum sevgili arkadaşlarım. Buraya da davet ediyorum. Benim olduğum her yere sizleri davet ediyorum. Eros'un okları, hakiki, gerçek aşk insanları, sizleri her yere davet ediyorum sevgili arkadaşlarım. Efendim lafı daha fazla uzatmadan benim ateşlerden aşık olan kalbindeki kişi, aklındaki kişi her kim ise benim yay burcu arkadaşımın karşı partneri, aşık olduğu kişi ne düşünüyor? Hayalindeki kişi kim? Aman Allah'ım, dileklerim kabul olsun diyor karşı taraf. Sevgili yay kardeşim, güzel insan, hiç fark etmiyor. Arkadaşım, kardeşim, canlarım benim. Severim ben yayları. Yay benim ay burcum. Ay burcumuzda aşkımızı temsil ediyormuş canlar. Bakayım sizin aşık olduğunuz kişinin hayalleri neymiş? Nasıl partner hayal ediyorlar derken çok güzel kart geldi. Sevgili arkadaşlar, kalplerinden geçen duyguları, ya bu güneş kartı da bugün ne gelir oldu Allah Allah. Bu nedir Allah aşkına? Bu güneş kartında bugün bir tuhaflık var. Kartın destemizin altı çok güzel geldi. Ona bakacağız daha sonra canlar. Şöyle biraz şu kısımda tutalım. Sevgili yaylarım benim, güzel yaycıklarım. Karşı taraf, yani aşık olduğunuz kişinin hayalleri, kalbinden geçenler, aklından geçenler, hayaller ya. Aşka dair hayallere bakın. Diyor ki bu insan, bay veya bayan her kimse, bakın sizler bilirsiniz cinsiyetini sevgili arkadaşlarım. Şöyle diyor: manyetik çekim alabileceğim, işte benim diğer yanım diyebileceğim, şöyle hayranlık duyabileceğim, hayranlık kartıdır, hayranlık duyabileceğim, sonsuz elektrik, mutluluk duyabileceğim, Bir kısmet, bir aşk benim yoluma keşke çıksa diyor bu insan. Bunu diyor mu? Diyor. Ardından ne diyor? Böyle biri benim yoluma çıksa ben onu bırakır mıyım hiç? Sürekli olarak hayatımda istemez miyim diyor. Sürekli olarak isterim böyle bir insanı hayatımda. Beni cıvıl cıvıl yapmalı. Onu gördüğüm zaman enerjim yükselmeli diyor bakın. Bana enerji vermeli, bana güç kuvvet vermeli. Ama şöyle de bir şey var. Hem maddi hem manevi güçlü olmalı diyor. Bakın şu kartı ben size yakından göstereyim canlar. Kupalar duygularımızdır, değil mi? Kupanın yanında da maddiyat var. Güzel insanlar, şimdi eğri oturup doğru konuşacağız. Bakın tılsımı görüyorsunuz değil mi? Yani bu insan diyor ki sevgili arkadaşlarım, hani yanlış anlamayın, öyle milyoner anlamında, aman efendim villalar, Mercedesler anlamında değil, yanlış anlamayın. Yani aşk da olacak, ateş de olacak, karşılıklı çekim de olacak, evi, arabası da olacak diyor. Yanlış anlamayın bakın. Kupa ile tılsım ikisi de aynı anda. Her ikisini de istiyorum diyor. Sadece öyle aşk olup para yoksa orada aşk olamaz. Ya da sadece para var ama ben o insandan elektrik alamamışım. Burada da ben mutlu olamam diyor. yüzde elli yüzde elli istiyorum. Maddiyatı da olsun. En azından maddi sıkıntımız olmayacak. Birbirimizden de elektrik aldıksa, ne bileyim beni kendine aşık etmeyi başarırsa ben bu insanı bırakır mıyım hiç? Sürekli olarak hayatımda isterim. Her şeyi bir kenara bırakır, tüm sıkıntılarımı unuturum. Onu olduğu gibi her şeyiyle kabul ederim. Ben bunu istiyorum ama yine de korkularım var diyor. Yine de korkularım var, üzülüyorum. Ya böyle biri benim yoluma çıkmazsa, ya da kendini bana bu şekil gösterip ya beni kandırırsa, ya gerçekten de burada görüldüğü gibi biri değilse. Hani toplumumuzda var ya bu, değil mi canlar? Olduğumuz gibi olmuyor, yalanlarla dolanlarla karşı tarafı kendimize çekiyoruz. Kişi aşık olunca da maskemiz düşüveriyor. Hani bizim toplumumuzda değil, dünyada olan bir şey bu tabii ki de sevgili arkadaşlarım. Karşı tarafta bunun korkusunu yaşıyor bakın. Böylesini istiyorum. Sürekli hayatımda istiyorum. Hiç sıkıntı değil. Olduğu gibi her şeyi kabul ederim. Yeter ki beni kandırmasın.
Bak ben korkuyorum. Benim korkularım var diyor. Kandırılmaktan korkuyorum. Aldatılmaktan korkuyorum. Korkularım var. Bu olmasın. Bu kartı ben istemiyorum. Ben bu üçünü istiyorum diyor. Ah benim sevgili yaycığım. Ya benim yayım arkadaşım, güzel insan. Şimdi bu insana diyorum ben, sizin <laughs> aşık olduğunuz kişiye. Korkma yaydan, korkma. Yay zaten hakiki aşk insanı Allah aşkına. Ondan korkulur mu? İşte buyurun. Yayı görüyor musunuz? Yayı bu sizsiniz sevgili yaycığım. Ha işte buyurun. Ateşlerden sizden haber bekliyor. Ateşlerden hem sizsiniz hem karşı taraf. Ciddi olsun diyor bakın. Ciddi olsun ama bir miktar maddiyat da istiyor. Şimdi eğri oturup doğru konuşacağız canlar. Bir miktar maddiyatı da olmalı diyor. Yani en azından maddi sıkıntı çekmemeliyiz. Ateşlerden bakın. Gayet ciddi bir şekilde bana bu üçü olduğu an hiç düşünmem. Onunla evlenirim diyor karşı taraf. Beni kandırmasın, beni aldatmasın, korkularım var diyor. Diyelim ki şimdi bu insan böyle düşünüyor. Sizin bu aşık olduğunuz kişi değil mi canlar? Böyle düşünüyor. Destenin altında bu niye çıktı şimdi? Neyse. Diyelim ki otuz Ağustos'a kadar benim sevgili yay kardeşim bu kişiye otuz Ağustos'a kadar ilanı aşk etti. İlanı aşk ilan ediyorsunuz değil mi? İlanı aşk ettiniz veya sevginizi dile getirdiniz. Aşığım dediniz ya. Aşığım arkadaş. <laughs> Tamam. Size ne tepki verecek bu insan? Size ne karşılık verecek? Yani evet mi hayır mı? Sıcak mı bakacak, soğuk mu? Şöyle tek bir kartla bakalım mı? Hadi bakalım. Yay ilanı aşk ediyor ve karşı taraf diyor ki aman Allah'ım, aman Tanrım, ilk kez geldi İmparatoriçe, en güçlü karttır sevgili arkadaşlar. Ay böyle bir şey yok. İmparator ve imparatoriçe. Aman Allah'ım, her ikisi de bakın sevgili yaycıklarım benim. Her ikisi de kadersel aşktan söz eder. İmparator da imparatoriçe de. Yani karşı taraf kendini bu şekil hissedecek. Siz ilanı aşk ettiğinizde veya sevginizi dile getirdiniz. Her neyse, aşk, sevgi aynı kapıyı açıyor. Yanlış anlamayın, baysınız veya bayansınız, hiç fark etmiyor canlar. Karşı taraf sizin iltifatınızın veya itirafınızın üstüne sevgili arkadaşlar kendini imparatoriçe gibi hissedecek. Artı bu benim kaderimdeki aşk diyecek. Size de aşk duyacak, enerji alacak sizden, elektrik alacak. Sizi de bu görecek.
İşte diyecek, benim imparatorum geldi diyecek. Evet, benim imparator geldi. Tam eşim geldi diyecek. İkisi eştir ha, haberiniz olsun. Bakın, imparator imparatoriçe. Böyle bir şey yok. İlk kez rastladım böyle bir şeye sevgili arkadaşlar. Muazzam derecede size sıcak bakacak. Kadersel aşkım, tam birbirimizi bulduk diyecek bu insan. Helalsiniz yaylarım benim. Çünkü sizler hakiki aşk insanlarısınız. Eros'un okları onlar. Efendim bu mükemmel açılıma yıldızlardan aşk kartım ne mesaj veriyorlarmış? Şöyle bir bakalım. Şimdi buna bakmıyoruz. Buna bakmıyoruz. Ben az önceki, pardon arkadaşlar <laughs> yanlışlık oldu. Az önceki baktığım arkadaşınkini tekrar çektim. Onu saymıyor, destenin üstünden alacağız. Ne diyor? Aa, bu da neyin nesi, gözünü seveyim ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Bu nedir? Destenin üstünde sırada olan sizsiniz arkadaşlar. Az önce sizden önce hangi burca baktım? Yaydan önceki burç akrep. Akreplerinkini çekmişim. Çok pardon canlar. İmparator ve imparatoriçe nişanlanıyor. Oldu mu? Oldu. Hadi bakalım. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşamaya değer. Ben daha ne diyeyim size, attım işte, bunu da attım buraya. Sevgili arkadaşlarım, güzel insanlar, ay çok güzel çıktı. Böyle bir şey yok. Çok güzel çıktı sanırım. E, daha önceki geçenki açılımımda olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam çok kötü gelmişti. Neyse, aralarda öyle çürük elmalar çıkıyor, onları saymıyoruz. Ama ardından görüyorsunuz kadersel olarak en mükemmeli geldi. Hiç durmayın. Bu kişi her kim ise sevgili yay kardeşim, bakın nişanlanmayı verdi size. Ya bunlar nişanlanmazdı, ne yapar karı koca bunlar zaten eş, imparator ve imparatoriçe. Canlarım benim, mükemmel olacak. Ama yani sizi kaderimin insanı diyecek ya. İşte benim duam, dileğim kabul oldu diyecek. Hiç durmayın ve içinizdeki çocuğu coşturun. Lütfen coşturun, artık nişanlanacaksınız. Hadi bakalım. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt. Önce içimizdeki çocuğu sevindireceğiz. Ardından aşık olduğumuz kişileri. Hadi bakalım sevgili yaycıklarım benim. Süpersiniz, lütfen durmayın. otuz Ağustos'a kadar aşkınızı itiraf edin, ilan edin, sevginizi ilan edin. Ya ne ilan edeceksiniz edin. Durum işte ortada sevgili arkadaşlarım.
Efendim bu açılımımızın sonuna geldik. Sevgili yaylarım benim. Son kez yine hatırlatıyorum güzel insanlar. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum. Efendim sizleri oraya davet ediyorum. Buraya da davet ediyorum. Her yere sizleri davet ediyorum. Artık ne sizler bensiz ne de ben sizlersiz yapamayız. Benim olduğum her yere gelin lütfen. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Beni de bırakmadınız zaten. Çok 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 teşekkür ediyorum güzel insanlar. Efendim bu açılımımızın sonuna geldik. Bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone olmayan arkadaşlarım var ise Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma abone olmalarını, Şen kanalıma da abone olmalarını rica ediyorum. Bir an önce aşık olduğunuz bu insanlara kavuşup imparator ve imparatoriçe olmanızı Allah'tan diliyorum, evrenden diliyorum. Sevgili yaycıklarım benim, hakiki aşk insanları. Onlar bunu fazlasıyla hak ediyorlar. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzel yaylarım benim. Ay.